Mide meridyeni üzerinde biraz konuşacağız. Bununla birlikte yapamıyorum, olmuyor dediğin noktada şöyle bir tefekkür etmeni istiyorum. Yanında, yakınında, işiyle, alışkanlıklarıyla, davranışlarıyla seni manipüle eden birileri var mı? Biraz da senin içine attığın, hazmında zorlandığın konular var mı? Ve cesaret edebiliyor musun? Bunu konuşalım hadi. Mide meridyenini çiziyorum. Lütfen birlikte beraber yapalım. Gözün hemen altından, gözün yanından, üstünden, kaşın üstünden, burnun yanından indik, boğazdayız. Boğaz çakradayız. Buradan geçerken tutup bırakmadığın, söyleyemediğin her neyse lütfen şu anda bunu bırak. Köprücük kemiğinin ucundan biraz içe, köprücük kemiğinin ortasına doğru, bedenin ön içe doğru yanından geldiğin, tam buradan geçerken kalbini iyileştirdiğini, şifalandırdığını düşün. Bunu bedenin her iki tarafında yapabiliriz. Akciğer meridyeni bedenin her iki tarafında çalışır. Aynı zamanda üzerinden geçen mide meridyeni bedenin her iki tarafından çalışır. Aşağıya inerken tam şu noktada, tam şu noktada. İşte burada bir dur. Yapamıyorum, edemiyorum dediğin her neyse, burada kaldım dediğin her neyse indir aşağıya doğru. Bacaklarının yanından akıp gittiğini hisset. Bedenin yan tarafı gizli duygulardır. Bedenin yan tarafından bir sıvazla, hazmedemediğin ne varsa bir indirdiğini hayal et, gitsin ve devam ediyoruz. Leğen kemiğinin hemen ucundan aşağıya kadar bacağın ön tarafından dümdüz bir hat çiziyoruz ve ikinci ayak parmağında bitiriyoruz. İçinde ne varsa, ne tuttun, seni ne durdurdu, kalbine attığın ne vardı, beline, bacaklarına ağrı yapan her neydiyse şimdi bırak lütfen. Ve tekrar aynı hat üzerinden devam ediyoruz. Her zamanki gibi iyiliği, sevgiyi, şifayı bedenimize yerleştiriyoruz. Ve tekrar aynı hat üzerinden bitişine kadar gelip tüm dış etkenlere kendimizi kapatıyoruz. Sevgiyle kal.